Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Captain Tsubasa Rise of New Champions'la yine karşınızdayım. D L C karakterlerle yine maç yapacağım. Bir önceki videoda hatırlarsanız Japonya'ya karşı oynamıştım. Bu sefer de Almanya'ya karşı düşünüyorum. Yine en zor zorluk seviyesinde oynayacağım arkadaşlar. Bayağı çekişmeli oluyor böyle, görüyorsunuz üç yıldız olarak. Ee, bu arada yeni gelen D L C karakterlerle beraber oyuna bir de arkadaşlar e, Journey modunda, New Hero modunda şöyle göstereyim. Hatırlarsanız zaten Furano, Musashi ve Toho vardı. Otomo gelmişti ve Nankatsu geliyor ama burada Tsubasa sakat oluyor ve siz kaptanlığı devralıyorsunuz. Sadece final maçında Tsubasa oynuyor diye biliyorum. Eğer e, buraya da bir seri çekmemi düşünüyorsanız New Hero'da Nankatsu Middle School olarak lütfen yorumlarda belirtin. Herkesten yorum bekliyorum arkadaşlar. Nankatsu Middle School serisi istiyor musunuz? Yeni bir New Hero kasalım mı arkadaşlar? İstiyorsanız e, lütfen yorumlarda belirtin. Ben de ona göre e, yeniden bir seri çekmeyi düşüneyim arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz ilk yaptığımda Toho'yu yapmıştım. Sonra Otomo'yu yaptım. Nankatsu'yu da düşünüyorsanız Musashi ve Furano'ya yapmamıştım ama Musashi'yi kendim oynayıp bitirmiştim. Furano'da da iki maç falan oynayıp sonra Otomo çıkınca ona geçmiştim. Furano'yu hiç yapmadım. Daha sonra e, bunlar bittikten sonra Musashi ve Furano'yu yapabilirim arkadaşlar ama şu an için ben size soruyorum. Nankatsu Middle School'u istiyor musunuz New Hero olarak? İstiyorsanız mutlaka belirtin arkadaşlar. Ben de memnuniyetle yaparım tabi. Şimdi e, versus moda girelim. Single match. Match. Tabii ki şunu seçeceğim. Rakip de Rakip de Almanya olsun. Evet. Güzel bir formamız var. Seviyorum bu formayı. Haydi bakalım. Kadroyu da göstereyim. Gördüğünüz gibi yine bu şekilde. Bazı arkadaşlar Dream Team'deki kadroyu kur diyor. Onu da e, yapabilirim arkadaşlar. E, bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar.
O dediğinizi de yapabilirim ama şimdilik bu D L C karakterlerle birkaç maç yapmak istiyorum böyle. Ee, başlıyoruz bakalım. Güzel bir maç olur yine umarım, çekişmeli. Aoi'nin şutunu göstermeye çalışacağım size. Rakip izin verirse tabii. üç yıldızlı oynadığım için zorluk çok çabuk basıyorlar. Haydi bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. Bunu bir çekelim dedim ama gösteremedik ilk şutu. Neyse bakalım. Bunnak koşuyor. Ha, nereye attık ya? Müller yakaladı. Madem Aoi'yi istediniz arkadaşlar. Onunla daha çok oynuyorum ama takım oyunundan da uzaklaşmak istemiyorum. Bunnak yine yargı dağıtıyor. Kontrol pas. Yine o kaptırdı. Aoi kaptı ama Misaki. O Schneider. Ovaryan son anda girdi araya. Ovaryan. Blok geldi Ovaryan'dan. Bravo dedik ama tam kaymıştım ama ya. Müller baba. Schneider'a bak ya. Nasıl geçemedin onu Tsubasa? Topuk çalımı yapmıştım. Ino'yla geçemedik. Jean aldı.
Bayağı zorluyor bu zorlukta. Vizon geldi rakipten. Misaki ile aldık orada. Vurdu bakalım Hein. Yine geldi o Ovaryan. Bununla kaldı. Niye geçemiyorsun Aoi? Ne oldu ya? Kime atalım? Hino. Yok mu röveşatan Hino? Bununla engelledi. Bunnak. Çok zor arkadaşlar üç yıldızda ya. Bayağı zor yani. Fırsat vermiyorlar. Bakın fırsat vermedi vurmaya. Vuralım bakalım. İşte Aoi Shingo.
Öbür şutu nasıl acaba? Tekli şutu.
シュナイダー君、ものともせず突き進む。スライディングで止めた。あとジャンピングニーだ。これは容赦のない突破だ。
Hino'dan yine bir Dragon Shoot.
三浦君、このシュート に反応している。
Ama çok uzaktan vuruyoruz tabi.
おお、たやすく止めた。
Müller yemez böyle.
パントキック、どこまで運べるか。シュナイダー君、ものともせず突き進む。チャージが決まった。スライディングで止めた。時計はさんじゅっぷんを過ぎました。前半アディショナルタイム突入です。パスを受けた。あとジャンピングニーだ。マイヤー君、このスライディングが決まった。
İkinciyi geçemedik. Tsubasa'yı falan fazla kullanmıyorum görüyorsunuz. Şey diye. D L C karakterleri kullanayım diye.
敵陣へ攻め込みます。ヒューガ君、次々に
Bir de Kojiro ile vuralım.
シュートを放った。
Müller'e.
横っ飛びで鋭く反応。三浦君、できない。
Zorlandı bayağı. Bitirmeyeydin ya. İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
さあ後半開始。カルツ君、ロングパスを受けます。ヒューガ君、ボールを奪った。鋭いスライディング。シュナイダー君、ものともせず突き進む。ブンナーク君、ここは抜かせません。
Uçurdu. Margus'u uçurdu.
ハイネ君、ボールダッシュ成功。これが妖精のプレーだ。シュナイダー君、横にかわして突破。オアイラン君、ボールを狙うも届かない。ブンナーク君、ロングボールを送る。マックス君、ボールを奪うことができません。出た、七色の
Levin Show.
必殺のオーロラフェイントだ。スラ イディングで止めた。
En son aldılar. Bizde de var full power. Bizim başımız kel mi?
来るのか。マーガス君、飛び越えた。鋭いスライディング。アルベルト君、ここはパスを出した。ジャン君、パスを出します。ここは抜かせません。シェスター君、このスライディングが決まった。かわして振り切った。
Alberto.
必殺のシュートを放った。
Bravo.
ブロックを突き破りゴールへ。三浦君、ゴールを守った。ブンナーク君、ここはパスを出した。このタックルは不発に終わります。美咲君、息の合った連携プレーが見られました。
Golden diyor.
ここでワンツーパス。翼君、スペースにパスを出した。翼君、これは南米式のドリブルだ。
得意のヒールリフトで抜いた。翼くん、ボールは友達、渡しません。
Tüh. Tsubasa'yla vuracaktım ya.
デンマーク君、激しいタックル。軽やかに待った。青い敵陣を切り裂く。鋭いスライディング。マックス君、パスを出します。かわして振り切った。シュナイダー君、切り裂く。
Bunak.
渾身の力を込めたファイヤーショット。あ、片手ですごいパワーだ。出た、七色のフェイント。マーガス君、ボールを奪うことができません。キノ君、ボールを狙うも届かない。あ、かわした。スライディングで止めた。絶妙な連携 プレーを見せここでワンツーパス。
Bir golden diyor daha.
翼君、スルーパスを狙う。あとドリブルを見送る。あとジャンピングニーだ。マガトゥ君、激しいタックル。アルベルト君、このスライディングが決まった。マガトゥ君、
İnanılmaz zor oluyor ya.
パスを回す。ワンタッチで送る。
En zorda.
これは容赦のない突破だ。ハイネ君、ボールダッシュ成功。翼君、ここは抜かせません。ボールは友達、渡しません。これは南米式のドリブルだ。
Yapma ya, izin ver bir de çekelim ya.
決まった。チェスター君、激しいタックル。かわして振り切った。翼君、ボールダッシュ成功。息の合った連携プレーが見れるのか。ここでワンツーパス。体ごとぶつ かっていった。
Çüş kas, çüş. Çüş.
チャージが決まった。相手の裏をかいた。これは意表をつくドリブル。相手の裏をかいた。チェスター君、ボールを狙うも届かない。ヒューガ君、敵陣を切り裂く。マイヤー君、ボールを奪うことができません。
Bunu ye artık ya. Bunu ye ya. Bunu ye Kojiro'dan.
シュート。三浦君、このシュートを正面から受け止める。
Allah Allah.
マガトゥ君、ボールを狙うも届かない。
Hino.
クロスに合わせに行く。かろうじてこのボールを弾く。絶妙なインターセプト。あ、上から抜いた。まるでボールと戯れ
Aoi saydırıyor. Aoi'den mükemmel bir şut.
で迎え撃った。マイヤー君、ブロックに行く。
Blok geldi be.
あとブロックを粉砕。
Gol. Blok da gelse gol.
このゴールでチームにリードを
Aoi attı.
俺のせいだ。
ここはパスを出した。翼君、
Şu Aoi'nin diğer şutunu merak ediyorum.
パスを出します。シェスター君、スライディングでカット。シュナイダー君、ものともせず突き進む。ナイスとこ。これは意表をつくドリブル。ここはパスを出した。ダイレクトでパス。軽やかに待った。このタックルは不発に終わります。スライディングで止めた。
Yapma ya.
ここからは精神力の勝負。ゲルマン魂を見せつけてくるのか。ウンナーク君、ここは抜かせません。翼君、これは南米式のドリブルだ。軽やかに待った。青井君、
Sonic Shoot Aoi'den. Diğer şutunu da göstermek için vurdum. Yoksa bunu vurmazdım biliyorsunuz.
たやすく止めた。
Bir de Hino'nun ilk şutunu merak ediyorum.
パントキックで大 き く蹴り出した。このボールをつなげられるか。これは容赦のない突破だ。ハイネ君、ボールダッシュ成功。マーガス君、飛んでかわした。あっと奪い返した。ボールを相手に蹴り込んだ。シェスター君、ここは抜かせません。パスを回す。マーガス君、ここは抜か せません。
Margus'a bak.
ゴールラインを越えてしまった。ホームチーム、ゴール前からどう展開していくか。頭でつなぐ。スライディングで止めた。カルツ君、ボールを奪うことができません。ハイネ君、ボールダッシュ成功。あとふたりで仕掛けてきた。
Beraber vurdular.
ワンツーで素早くリターン。体ごとぶつかってこれは
Ovaryan. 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 Ovaryan.
ハイン君、ここで止めた。さあ、試合も残りわずか。
Ovaryan gerçekten iyi oynadı arkadaşlar.
最後まで熱い展開を期待したいところです。ハイン君、このスライディングが決まった。チャージが決まった。レビン君、パスを回す。あっと奪い返した。
Şu
ジャン プいちばんかわした。
Hino'nun ilk şutunu merak ediyorum.
体ごとぶつかっていった。
Ama vuramayacağım herhalde.
シェスター君、素早く横にかわす。ジャンプいちばんかわした。
Ve bitiyor.
いってん差のしびれるような展開を制して勝利を
Evet arkadaşlar, harika bir mücadele oldu. bir sıfır kazan-, kazanıyoruz zor da olsa. İlk maçta beraberliğe gidip penaltılara gitmiştik hatırlıyorsunuz. Bunda kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Captain Tsubasa Rise of New Champions tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.